Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Murat Köten'le birlikte Galatasaray gündemini konuşuyor olacağız. Öncelikle hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Ceren. Teşekkür ediyorum. Galatasaray tabii Sparta Prag'a elendi. Avrupa defterini kapattı bir yandan. Bir yandan lige odaklanıyor. Bir yandan da yani transfer anlamında da tabii bizler işte istihbaratları sürdürüyoruz. Haberleri takip ediyoruz. Ya bugünkü aslında transfer gelişmesi, transfer haberi Eyüp Aydın'la alakalı olacak. Eyüp'ün aslında çok iyi bir altyapısı olduğunu biliyoruz Ceren. Eyüp Almanya altyapılı, Bayern Münih altyapılı bir oyuncu. Bayern Münih'te ilk çıkış yaptığı dönem çok büyük bir potansiyeli vardı aslında oyuncunun ve bu potansiyelle birlikte işte orada belki süre almasını bekliyorduk. İşte Almanya milli takımına belki seçilmesini bekliyorduk. Yani Bayern Münih'te olmasa bile işte Bundesliga'nın, Almanya Ligi'nin orta sıra ekiplerinden birinde oynamasını bekliyorduk ama oyuncu bence sürpriz bir şekilde Türkiye'ye geldi. Bu Galatasaray adına büyük bir başarı yani. Eyüp'ü transfer etmek gerçekten çok önemli bir başarıydı. Burada ya bu transferde bir kere Fatih Demirel'in işte emeklerini gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Müthiş bir transfer yaptı Galatasaray o anlamda. Hani ondan dolayı da Galatasaray zaten süre verdiğinde de Eyüp'e, Eyüp gerçekten performans açısından da kesinlikle elinden geleni yapıyor. Daha fazla süre buldukça da daha iyi olacak. Daha iyi olacağını da ben düşünüyorum açıkçası ki ilk geldiği dönemde de burada hem Transfer Plus hem Futbol Plus'ta yaptığımız yayınlarda konuşmuştuk. Yani Eyüp'le alakalı gerçekten hani potansiyelinin yüksek olduğu, tavanının çok yüksek olduğu ve Galatasaray'ın o uzun yıllardır aradığı yerli orta sahayı belki de bulduğu konusunu çok fazla kez konuştuk. Şimdi Eyüp'e hani talip derken böyle ne seviyede, önce ondan bahsedelim. Tabii yani gelip de direkt işte masaya teklifi sundu gibi değil ama Eyüp'ün izlendiğini söyleyebiliriz. Eyüp zaten Almanya'da çok tanınan bir oyuncu. Yani genç oyuncular arasında gerçekten tanınan, bilinen, potansiyelinin yüksek olduğu bilinen bir isim. Hoffenheim'da Eyüp'e böyle bir ilgi durumu söz konusu açıkçası. Yani bir transfer teklifi seviyesinde değil şu an ama bir ilgisi var. Yani burada tabii önemli olan kısım biraz Galatasaray'ın burada tercihi ne olacak? Yani Eyüp'ü gönderme gibi bir düşünce olur mu? Ben kesinlikle takımda kalması gerektiği düşüncesindeyim. Burada Eyüp'ün de ben yani Galatasaray'dan ayrılmak isteyeceğini çok düşünmüyorum. Açıkçası Eyüp Aydın Galatasaray'da kalacaktır. Güzel de bir ortamı var şu anda Galatasaray'ın ve Eyüp de Galatasaray'da kalarak belki bu sezon olmasa da önümüzdeki sezon daha fazla süre alıp daha çok ilk 11'de oynayıp Galatasaray'ın vazgeçilmezlerinden biri olacaktır. Yani oynadıkça bu kesinlikle olacak çünkü bunun olmama ihtimali yok Eyüp'le alakalı. Eyüp'ün zaten aldığı sürede verdiği katkıyı da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Doğru oyun planında Eyüp Aydın'a yer açıldığında Galatasaray için belki de o Torreira'nın yanında aranan oyuncu olma konusunda ciddi anlamda katkı sağlayacaktır. Ya Hoffenheim ne kadar istiyor, ne kadar istemiyor? Burası biraz soru işareti. Yani Hoffenheim işte biz kesinlikle alacağız Eyüp'ü. Eyüp Aydın bizim işte ilk 11'imizin bir parçası olacak seviyesinde mi istiyor? Burayı çok bilemiyoruz ama bu ilgi var. Belki ilerleyen haftalarda, ilerleyen aylarda yaz transfer dönemine doğru sadece Hoffenheim değil, Bundesliga'dan başka ekipler de Eyüp'e teklif yapabilir, Eyüp'le ilgilenebilir. Bu da çok doğal diye düşünüyorum ama ben burada olası bir ayrılık açıkçası beklemiyorum. Galatasaray'ın burada ben bu transfere karşı çıkacağı düşüncesindeyim. Çünkü bir taraftan da baktığımızda Galatasaray'da sezon sonu için ayrılacak oyuncu sayısı bir hayli fazla Ceren. Yani işte Eyüp dedik, orta sahadan devam etmek gerekirse mesela ayrılacak ilk oyuncu Ndombele olacaktır. Yani Ndombele kiralık olarak şu an oynuyor. Bir opsiyonu var evet ama bu opsiyonu Galatasaray kesinlikle kullanmayacaktır. Ön tarafta işte Hakim Ziyech'in yine ayrılacağını ben düşünüyorum. Yani devam etme gibi bir durumu kesinlikle yok. Oyuncunun bir aidiyeti de yok ki devre arasında da aslında ayrılması çok ciddi gündemdeydi. Ama işte özellikle Suudi Arabistan'dan gelen tekliflere çok sıcak bakmamıştı oyuncu o dönem. Sezon sonu için ama kesinlikle ayrılık olacaktır. Tete ile alakalı, ya Tete tabii diğer oyunculardan biraz daha farklı, genç bir oyuncu neticede ve hani hala potansiyeli var. Evet, Galatasaray'da belki çok fazla bunu gösteremedi. Hatta neredeyse hiç gösteremedi ama potansiyeli hala var. Yani hala bir beklenti söz konusu. Ona da eğer böyle Galatasaray'ı tatmin edecek bir bonservis teklif edilirse Galatasaray bu transfere de izin verecektir. Zaha ile alakalı da yani Zaha diğer isimlere baktığımda Ceren biraz daha tabii hem skor olarak hem de yani oynama isteği, arzusu bakımından diğerlerinin ben bir adım önüne koyarım Zaha'yı. Ama Zaha için de yine teklif olursa Galatasaray bunun önüne kesinlikle geçmeyecektir. Zaha'yla da yolların ayrılmasına sıcak bakacaktır diye düşünüyorum. Bu ayrılıklar olduktan sonra da üstüne ekstra işte Barış Alper Yılmaz'a ciddi bir teklif gelirse burada bir Barış Alper ayrılığı. Kerem Aktürkoğlu işte artık mental olarak hani ya ben tamam artık ayrılmak istiyorum derse orada bir ayrılık. İşte Abdülkerim Bardakçı'ya sürpriz bir teklif gelirse bir Abdülkerim ayrılığı vesaire olursa, özellikle yerli isimlerde ayrılıklar olursa bu anlamda iyi de bir yerli iskelet kurması gerekecek Galatasaray'ın. Eyüp de burada bence kritik isimlerden bir tanesi. Ben her zaman yerli oyuncuların ayrılmasına biraz daha soğuk bakıyorum yabancılara göre. Çünkü yabancı oyuncunun yerini bir şekilde dolduruyorsunuz ama işte yerlinin yerini doldurmak imkansıza yakın oluyor. Bir de tabii Derrick Köhn var. Yani Derrick Köhn işte sezonun geri kalanında göstereceği performansla birlikte Galatasaray'ın uzun yıllardır belki hani açık olan, orayı bir türlü işte kapatamayan Galatasaray için önemli bir takviye olmuş olacak ve sol bek transferi de tamamen kapanmış olacak Derrick Köhn'ün performansıyla birlikte. Sağ bek konusunda yani yine sezon sonu Galatasaray bir sağ bek arayacak gibi gözüküyor. Çünkü Aurier'in durumu şu an çok belirsiz. Aurier sezon sonuna kadar Oynayacak belki ama oynasa bile işte devam edecek mi? Ne kadar devam edebilecek? Burası da büyük bir soru işareti. Nelsson konusu var. İşte Nelsson'a teklif gelirse ayrılabilir. Muslera'nın sözleşme konusu var ve Galatasaray'da bir de başkanlık seçimi durumu var. Yani bunların hepsini Ceren böyle bir baktığımızda, bir geniş perspektifte baktığımızda gerçekten Galatasaray'ın şu an için bir transfer planlaması yapması hiç kolay olmuyor. Okan Buruk'un sözleşmesiyle alakalı da bir soru işareti var ama ben burada yani Okan Buruk'la bir şekilde o sözleşmenin yenilenip yola devam edileceğini düşünüyorum ki doğru olan da zaten bu olur. Yani olası bir Okan Buruk ayrılığında gerçekten Galatasaray için hani kötü günler gelir diye düşünüyorum. Çünkü zaten işte yerine koyabileceğiniz bir yerli teknik adam bence yok. Yabancı olarak da yani şöyle bir Süper Lig'e bakalım. Bir yabancı teknik direktör en son ne zaman bu ligde başarılı olmuş? Hani çok zor gerçekten o da. Yani bu anlamda Okan Buruk'la yola devam etmek bence en doğru karar olacaktır. Okan Buruk'la yola devam edildikten sonra ki ya ben edileceğini zaten düşünüyorum. İşte burada Okan Buruk'un olması ve kadro planlamasını hocanın yapacak olması da Galatasaray adına çok değerli. Hani hepsine baktığımızda Galatasaray önce hocayla sözleşmeyi uzatıp sonrasında işte Mertens gibi, Muslera gibi sözleşmesi bitecek oyuncularla artık kararlaştırıp yani devam edilecekse devam, edilmeyecekse de bir an önce bunların kararlarının verilip çünkü ya Muslera'nın devam etmeme gibi bir durumda Galatasaray'ın çok ciddi bir kaleci krizi ortaya çıkacak. Hani şimdi yıllardır işte diğer takımlara bakıyoruz. Beşiktaş'a, Trabzonspor'a ve Fenerbahçe'ye baktığımızda yani Livakovic'i bile alsanız işte Livakovic bile eleştiriliyor. Performansı yetersiz bulunuyor. Sizin tekrardan bir Muslera bulmanız hiç kolay değil. Ondan dolayı Muslera'yla da hani en azından işte bir yıllık belki 1+1 yıllık sözleşme imzalanmalı diye düşünüyorum. Yani genel olarak bu kararlar verilip bu kararlar verildikten sonra işte Eyüp gibi veya diğer isimler gibi oyuncuların da transfer tekliflerine bu anlamda cevap verilebilir diye düşünüyorum. Bugünlük bunları aktarabilirim Ceren. Çok teşekkür ediyorum dinlediğin için.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Murat aktardıkların için. Değerli futbol severler, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.